Gördüğün bir şey var mı? Bu ne? Tamam. Fil gördü, evet. Biraz hareket. Burada. Karınca. Fil. Gel. Gel.
Tavşan.
Evet. Nasıl bir tavşan?
Hızlı. Bir aslanım.
Oo.
Ve macera severim.
Gruba dahil ol. İyi ki doğdun. Bir, iki. Aynı anda yapmanız lazım.
Ne koyunum var ne sürüm, gökte tek başıma parlarım.
Yıldız.
Ay.
Ay.
Güneş.
Güneş. Ne yapıyorum? Dizimi koymuyorum. Anlaştık mı? Sadece ağaç. Tıpkı bir leylek gibi. Azıcık kaldırdım bak.
Süleyman Şah.
Evet, detaylıca bakıyor musunuz? İyice inceliyoruz. Detay sorularımız var.
Ben soracaksınız değil mi?
Detaylıca soru soracağım şimdi. Eşarp, tülbent. Arkadaşlar buradaki kadınların hemen hemen hepsinin başının üstünde yemeni deniyor onlara. Boyalı bir şekilde yemeniler var. Birçoğunun üzerinde Ahmet'in söylediği gibi çiçek motifi var. Yaratıcı drama oyunları içerisinde var. Şimdi alanı gezerken yine canlandırmalar yaparak alanı gezecekler. Detay çalışacaklar. Sokak oyunları koyduk içine, duyu bütünleme koyduk. Çocuk yogasıyla hareket ve denge koyduk. Hikayenin içinde, masalın içinde geçen hayvanların pozunu yaparak biraz da bedenimizle bunu aktarmış olduk. Alanları gezerken gruplara ayrılacaklar ve grup işbirliğini yapacaklar. Zaten baştan beri oyunlarda da hep işbirliğine dayalı oyunlar oynadık. Bu hikayede Filler Sultanı karıncaların evini basıyor, aslında yuvalarını basıyor. Ama filler ne kadar büyük olsa da karıncalar o kadar akıllı bir yere doğru gidiyor. Karıncalar en sonunda isyan ediyor gibi bir hikayesi var. Bunu canlandırmaya çalıştılar. Bunu aktarmaya çalışıyoruz.
İşbirliği yapmalarını hedefliyoruz. Doğa bilincini hedefliyoruz. Adalet duygusunu çok önemsiyor Yaşar Kemal. Burada da onu yansıtmaya çalışıyoruz. Başta Osmangazi Belediyesi Başkanı Erkan Aydın olmak üzere Kültür Sanat Şube Müdürlüğü'ne ve tüm katkı verenlere teşekkür ederiz. Son bir dakika hazır. Biri başlasın ve herkes birbirini duyuyor olsun. Bir, iki, üç. Do, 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 do. Hangi mevsim? Hangi mevsim?